Yuppi! Şeker banyosu. Bu şekerlerin hepsi benim. Sakın havuzuma kimse gelmesin. Maşa sen de gelme. Cry Baby'ler hiç gelmesin.
Ay, duyduğuma göre Cry Baby'ler buraya geliyormuş. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Ama şekerlerini koruyamam onlardan.
Yuppi! Ben şeker yemeye geldim. Şeker yiyeceğim. Hayır, şeker yiyemezsin. Bu şekerlerin hepsi benim. Git buradan. Ya sen beni kovamazsın. Ben de burada kalacağım. Sen benim arkadaşıma nasıl vurursun ha? Ha? Sen benim arkadaşıma vuramazsın. Sen git buradan. Hadi. Sen gider misin buradan? Burası bizim yerimiz. <laughs> Hepsini böyle kovarım işte. Ben arkadaşımla beraber, yani Uğur Böceğiyle burada şeker havuzunda yüzeceğim. Sizi ablama söylemeye gidiyorum. Abla, abla baksana, bunlar beni şeker havuzundan kovdu. Çocuklar, neden siz akıllı akıllı oyun oynamıyorsunuz? Maşa da gelsin, hep beraber oynayın. Hadi bakalım Maşa, sen de git bunların şimdi havuzuna. Yuppi! Ablam gelince bana kızamadınız değil mi? İlk başta Maşa başlattı. O bize vurdu. Kovdu, ben de ona vurdum. Hayır çocuklar, akıllı akıllı oynamalısınız, tamam mı? Ben gidiyorum. Bir daha kavga ettiğinizi görmeyeyim. Sen beni buraya neden almadın? Asıl sen almadın. Seni buradan kovacağım. Git bakalım, sen de git. Hadi gidin.
Aa Maşa, neden akıllı akıllı oynamıyorsunuz? Çok yaramazsın. Paylaşmayı bilmen lazım ama. Paylaşmak çok güzel bir şey. Bak burada herkese yetecek kadar şeker var.
Hayır, ben sadece kendim oynamak istiyorum burada.
Bence sen çok yaramazsın Maşa. Sana ceza veriyorum. Bu şekeri senden de alıyorum. Hadi bakalım. Şimdi tek başına oyna burada.
Ya ama bu haksızlık.
Hiç de haksızlık değil. Ne zaman paylaşmayı öğrenirsen o zaman bu şekerli havuzu sana getireceğim.
Ya küstüm, seni de ablama söylemeye gidiyorum. Abla!
Arkadaşlar gördünüz, Maşa paylaşmayı bilmiyor. Ama paylaşmak çok güzel bir şey. Siz de oyuncaklarınızı, yiyeceklerinizi arkadaşlarınızla paylaşın, tamam mı? Hoşça kalın. Kanalımıza abone olun. Bay bay.